Uzak bir beldede, insanların adını pek bilmediği küçük bir şehir vardı. Bu şehirde herkes birbirini tanırdı ama kimse kimsenin kalbini bilmezdi. Çünkü kalpler yalnızca Allah'a açıktı. Bu şehirde Hasan adında genç bir adam yaşardı. Fakirdi ama çalışkandı. Babasından kalan küçük bir terzi dükkanında gecesini gündüzüne katarak elbise dikerdi. Kazandığı para azdı fakat helaldi. Hasan'ın bir özelliği vardı. Kimseye yük olmaz, kimseyi de incitmezdi. Her sabah dükkanını açmadan önce abdest alır, iki rekat namaz kılar ve şöyle dua ederdi: Allah'ım, bugün kimsenin hakkını yemeden, kimseyi kırmadan rızkımı nasip eyle. Şehirde bir de Harun vardı. Zengindi. Büyük depoları, dükkanları, adamları vardı. İnsanlar ona saygı gösterir, önünde eğilirdi. Ama bu saygı sevgiden değil, korkudandı. Harun parasını severdi, insanı değil. Bir gün Hasan'ın dükkanına uğradı. Üzerinde pahalı bir kaftan vardı. "Bunu tamir et," dedi sert bir sesle. Hasan kaftanı inceledi. "Ederim efendim ama bu kumaş çok hassas. Ücreti biraz fazla olur." Harun kaşlarını çattı. "Ben Harun'um, parayı konuşma." Hasan başını eğdi. "Ben parayı değil, hakkı konuşurum." Harun o gün dükkandan sinirle çıktı. Ama Hasan'ın o sözü kalbinin en sert yerine çarpıp geri dönmüştü. Aradan günler geçti. Şehirde şiddetli bir kıtlık başladı. Dükkanlar kapandı, insanlar aç kaldı. Hasan'ın kazancı neredeyse sıfıra indi. Evde annesi ve küçük kız kardeşi vardı. Bir akşam annesi titrek bir sesle sordu. "Oğlum, yarın yiyecek bir şeyimiz var mı?"
Hasan sustu. Cevap yoktu. O gece sabaha kadar uyuyamadı. Seccadesine kapandı, gözyaşlarıyla dua etti. Allah'ım beni kimseye muhtaç etme. Aç kalırsam sabrederim ama harama düşmekten sana sığınırım. Ertesi gün dükkanın kapısına bir kese bırakılmıştı. İçinde altınlar vardı. Kesenin üzerinde bir not. Kimse görmedi, kimse bilmez. Hasan'ın elleri titredi. Altınlar bir yıllık kazancından fazlaydı. Annesi açtı, kardeşi açtı. Ama Hasan dizlerinin üzerine çöktü. Allah görüyor. Keseyi aldı, doğruca kadıya gitti. Altınların sahibini araştırdılar. Meğer kese Harun'un depolarından düşmüştü. Haber Harun'a ulaştığında şaşkına döndü. O mu getirdi? Evet dediler. İlk defa Harun'un kalbi sızladı. O gece Harun rüyasında kendini büyük bir meydanda gördü. Dev bir terazi vardı. İnsanlar sırayla kalplerini koyuyordu. Kimi kalpler altın gibiydi, kimi taş. Sıra Harun'a geldi. Kalbi tartıya kondu ama terazi kıpırdamadı. Melek şöyle dedi: Bu kalp ağır ama boş. Sonra Hasan geldi. Küçük, yıpranmış bir kalp koydu. Terazi sarsıldı, nur yükseldi. Harun korkuyla uyandı, sabah namazı vaktiydi. Hayatında ilk kez camiye gitti. Caminin köşesinde Hasan'ı gördü. Namazdan sonra yanına yaklaştı. O altınları neden getirdin? Hasan sakin bir sesle cevap verdi. Çünkü aç kalmak, Allah'tan uzak kalmaktan daha hafif. Harun'un gözleri doldu. O günden sonra Harun değişti. Depolarını açtı, fakirlere yardım etti. Ama en önemlisi kalbini açtı. Bir gün Hasan'a şöyle dedi: Bunca yıl zengin yaşadım ama ilk defa huzurluyum.
Hasan gülümsedi. Çünkü zenginlik cüzdanda değil, kalptedir. Aylar sonra Hasan'ın dükkanı büyüdü. Ama o yine aynı duayı etmeye devam etti. Allah'ım, kalbimi dünyaya değil, sana bağla. Allah, kullarını mallarıyla değil, kalpleriyle tartar. Açlık sabırla geçer ama haramla dolan kalp iflah olmaz.